Galatasaray'ın Süper Lig'deki namağlup serisi 15 maçtır sürüyor. Bugünkü Beşiktaş derbisini de kazanarak bunu geliştirmek istiyorlar. Sarı Kırmızılılar, bu süreçte gerçekten inanılmaz rakamlara imza attı. Rakip filelere toplamda 41 gol gönderildi. Sadece 4 gol yendi. Beşiktaş'a kaybetti. Cimbom'un Süper Lig'deki son mağlubiyeti, Beşiktaş deplasmanında gerçekleşmişti. Sonraki süreçte ise hiç durmadılar. 15 maçın 14'ünde rakip filelere birden fazla gol bırakıldı. Birden fazla gol yenilen karşılaşma sayısı ise 0. Son 3 yılın şampiyonu, bu sezona da etkili bir giriş yapmıştı. Puan kaybı yok, Sarı Kırmızılılar, Beşiktaş derbisi öncesi bu sezon 7'de 7 yaptı. Puan kaybına en çok yaklaştıkları mücadele, Alanyaspor deplasmanıydı. Orada da Uğurcan Çakır ön plana çıktı. Milli file bekçisi, yeni takımının puan kaybı yapmasına izin vermedi. Tartışmasız şekilde maçın adamıydı.